Evet değerli dostlar, dedektör ile Devri Alem yolculuğumuzdaki bugünkü yolculuğumuz Nysa Antik Kenti'ne düştü. Nysa Antik Kenti kurtarma kazıları çalışmaları devam eden olan bir antik kentimiz. Burayı tabi yine aynı şekilde ben sizlere gezdireceğim. Buranın genel dokusunu ben sizlere anlatmaya çalışacağım. Burası antik şehrin ilk giriş kapılarından bir noktası. Milattan önce 3. yüzyıl ilk döneminde Büyük İskender'in komutanlarından olan Seleukos Nikator'un oğlu 1. Antiochos Soter tarafından iki şehir olarak kurulmuş bir şehir burası. Bu iki şehir köprüleri bağlamaktaymış. Sel akıntılarından dolayı bir boğazın böldüğü kenti o dönemde birleştiren 3 köprü olduğu düşünülmekte. Tabi bu köprülerin yerleri mevcut değil. Sadece belli bir kalıntılarından yola çıkılarak bu şekilde olduğu söyleniyor. Hemen devamında şehrin sel akıntılarından dolayı bir boğazın böldüğü kentin o dönem birleştiren 3 köprü olduğu düşünmekte. Köprüler ne yazık ki günümüze gelmemiş. Tahminen 40 ila 70 bin kadar insanın popülasyon olduğu düşünülen kalabalık bir kent Nysa. Farklı coğrafik yerleşim yapısıyla dönemde özel kentlerinden biri olduğunu gezenlere fazlasıyla hissettiriyor. Dediğim gibi henüz burası tam kurtarma kazıları tamamlanmadığı için şehir gün yüzüne çıkmamış ama buranın yine antik tiyatrosu, hamamları, meclisi gene belli bölümleri kurtarılmış. Kent içerisinde dolaştığımız zaman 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 o dönemden kalma yapılara toprak yüzeyinde az da olsa denk geliyor ama şu an sadece bir orman manzarası var önümüzde. Kentin içlerine doğru ilerledikçe muhtemelen onları da göreceğiz. Ben bu arada kent hakkında bilgi vereyim. Kent merkezine ilerlerken. Nysa ile ilgili birçok bilgiye dönemin önemli gezgin ve coğrafyacıları olan Strabon sayesinde ulaşılmış. Strabon'un bu kentte eğitim gördüğü, bu sayede Nysa'nın önemli bir eğitim ve bilim merkezi olduğunu söylemekte. Yani dolayısıyla buradaki yine Efes'ten sonra en büyük kütüphanelerden birinin olduğu söylenmekte. Tabii o kütüphaneyi de bulup gezeceğiz ve buranın stadyumunu, meclis binalarını, hamamlarını bu antik kentin bu bölümlerinde gezeceğiz. Hemen şurada kurtarma kazısı çalışması yapılmış bir alan var. Evet, burası şehrin muhtemelen yerleşim noktalarından kalan yerler. Ve devam ettiğimizde şehrin içlerine doğru gittiğini düşünüyorum. Burası dediğim gibi Strabon tarafından en çok detaylı bilgiye, yani kaleme alınmış ve onun yazdıkları eserlerden, yazdıkları notlardan yola çıkılarak şehrin öyküsü hakkında bilgi edinmeye çalışılmış. Nysa ilgili bundan ibaretmiş. Ören yerleriyle alakalı birkaç tane sadece ufak bilgiler günümüze kadar ulaşmış. Yaklaşık 10.000 kapasiteli bir tiyatrosu varmış. Tabii bunların her bölümünü ayrı ayrı gezeceğiz. Buradan devam ettiğimizde şehir kalıntılarına da yaklaşmaktayım. Yani şu an etrafımda zeytin ağaçları var. Kentten çok bir şey gözükmemekte ama o ilk başladığımız nokta kentin giriş kapısıydı. Dolayısıyla bu kentin girişinden sonraki bu alanlarda toprak altında gün yüzüne çıkmamış henüz ama buranın genel durumu hemen şöyle bakın, karşı taraflarda yine bir bu şehirden kalan, o dönemden kalan kalıntılar gene de gözükmekte. Ve burası ikiye bölen bir vadi ve hemen karşı tarafta şu gösterdiğim alanda iki şehir olarak düşünülüyor. O iki şehri birbirine bağlayan orada bir köprü var. Hemen şurada da bir köprü kalıntısı olduğu düşünülüyor. Bakın hemen alt tarafında tiyatroya benzer oturma, sosyalleşme alanları gene burada da mevcut. Hemen o yolun devamında geldiğimizde bakın burada şehrin caddelerine ait olan blok ve sütun taşları var. Bugün hava biraz yağmurlu. Yağmur dindikten sonra buralara çıkıp gezmeye başladım. Ve bu şehrin gene döşeme taşları, şehir merkezine ve caddelerine ulaşan bölümlerin döşeme taşları.
Bu alana geldiğimiz zaman burası gerçekten çok gezilecek ve görülecek noktalardan bir tanesi. Doğa ve antik dönem yapılarından iç içesiniz. Böyle ayrı bir huzuru var. Buranın ayrı bir atmosferi var. Hemen sol tarafta bahsettiğim gibi kütüphane varmış ve tapınak alanı, tiyatro sağ tarafımızda. Buradan kütüphaneye doğru gidelim. Evet, o dönemdeki kütüphaneler yine konumuzun başında bahsetmiştim. Efes'ten sonra, Efes Antik Kenti'nden sonra en büyük kütüphanenin burada olduğu söyleniyor. Ve dolayısıyla evet, kütüphanede gördüğümüz gibi hemen karşımızda ve kurtarma kazıları yapılmakta. Devam etmekte çalışmaları. Kütüphane milattan sonra 130 yılı civarında inşa edilen bu yapı kütüphane, toplantı salonu ve mahkeme salonu olarak kullanılmış. İç odanın yüzey kısmında konuşmacıların ve hakimlerin kullandığı yükseltilmiş bir platform üzerinde yer alan mahkeme alanı saptanmıştır. Bu platform bir merdivende ikinci kattaki 6 adet arşiv odasına ulaşmaktadır. Kütüphaneyi yaptıran kişinin lahti, yapının güneyinde gerçekleştiren kazı çalışmaları sırasında gün yüzüne çıkartılmıştır. Günümüzde Aydın Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekteymiş bu lahit. Hemen şuradan şöyle bakalım. Şu gördüğünüz lahit buradan çıkan, burayı yaptıran kişiye ait olan lahitmiş. Zaten şehir merkezlerine bir lahitin gömülmesi veya bir cenazenin defnedilmesi için yüksek statüde belli bir seviyedeki insan olması lazım ya da krallar olması lazım. Onun haricinde sıradan ve bir halkın şehir içerisinde cenazesi defnedilemezdi. Burası muhtemel odalardan, kütüphane odalarındandır. Evet, burası kütüphanenin ana merkez salonu.
Ve şu alana bakacak olursak bu alanda mihraplar var ve o mihrapların içerisinde dönemine ait yine o zamanın filozoflarının ya da önde gelenlerin, liderlerin heykelleri bulunmaktaydı. Fakat tabi günümüze kadar gelmemiş. Burası aynı zamanda mahkeme salonu olduğu için yüksek muhtemel platform şuradaydı. Seslendiği ve hakimlerin, yargıçların konuştuğu alan orası olduğunu düşünüyorum. Evet, şurası. O bahsettiğim yer şurası. Çünkü burası bir merdivenli yapıya sahip. Ve hemen yan tarafında da iki tane alan gözükmekte. Buranın iç taraflarında yine küçük odalar var. Buralar tabi şahıs odaları. Yani o dönemde o dönemin ofisleri olarak kullanılmış olan yerler. Bakın kemerli ve kubbeli bir yapı yapılmış ve iç tarafları taşlar örülerek horasan bir yapıyla birbirine tutturulmuş olan bir sistem. Buradaki gerçekten çok değişik bir sistem. Yani Roma harcı dediğimiz sistem burada aynen birebir uygulanmış. Ve günümüze kadar da gelmiş burası. Buranın hemen üst taraf detayında ne var ona bakmak istiyorum. Evet, burası da kütüphanenin yine ofis olarak, yani ayrı özel oda olarak kullandığı noktalardan bir tanesi. Gene burada da kesme tonos sistem kullanılmış. Yani büyük kaya kütlelerinden oluşturan alanlar kullanılmış. Burası toprak seviyesiyle birlikteymiş. Daha sonradan açılarak burası gün yüzüne çıkartılmış. Gördüğüm, anladığım kadarıyla şu bölüme kadar toprak seviyesindeymiş burası. Daha sonradan kurtarma kazılarıyla ortaya çıkartılmış.